Melih Altınok, Dön de trol gazetene bak. Aydın Doğan'ın iş takipçisi olarak bilinen zat dün Hürriyet'teki köşesinde AK Parti cenahının en büyük sorununa değinmiş. Efendim sosyal medyada bazı AK Parti yanlısı hesaplar ağızlarını bozuyorlarmış. Kimi AK Partililer de bunlardan çok rahatsızmış. Hatta CNN Türk'te katıldıkları bazı programlarda falan da bu görüşlerini ifade ediyorlarmış. Başbakan Ahmet Davutoğlu acilen bu büyük soruna müdahale etmeliymiş. Bak sen ne kadar da düşünürmüş AK Partisi'nin bekasını, prestijini Hürriyet'teki köşesinden. Sen değil miydin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın köşke çıkışının ardından AK Parti'ye lider devşirmeye çalışan, incir çekirdeğini doldurmayan tartışmaları kriz diye büyüten? Şimdi AK Parti'yi düşündüğüne kim inanır? Kim senin Hürriyet'teki köşenden verdiğin desteğini içine sindirir? Gerçi doğru, ağır kompleks altında o rezil gazetenden bir aferin için çırpınan isimler yok değil. Ya da sabah akşam siyasi geleneğini, liderlerini, temsil ettiği kesimleri aşağılayan kanallara çıkmak için araya adam bile koyanlar. Tıpkı bir dönem Ertuğrul Özkök'ün iltifatına mazhar olup dört köşe gezinen karaktersizler gibi. Kaldı ki kimilerinin vekil kimlikleri ya da parti yöneticisi titreleriyle açtıkları hesaplarından savurdukları küfürler, hakaretler, tehditler CHP'yi, MHP'yi, HDP'yi bağlamıyor da birkaç gencin şahsi çıkışları için AK Parti'nin kurumsal sorunu oluyor. Ya da seçimin arifesinde partinin tek ve en büyük problemi bu mu? Sen git gazetecilik ilkelerini hiçe sayıp oyuna kendini kurban ettiğin CHP'nin ya da HDP'nin yöneticilerine seslen. Cumhurbaşkanının kızıyla ilgili ahlaksızca ithamlarda bulunan troll vekillerini dizginlemeleri için. Anlaşılan dökülen sırlarının altındaki resmi afişe edip yine canını sıkmışlar. Eğer derdin sosyal medyanın seviyesi ise Ekşi Sözlük denen çöplüğe bir bak mesela. Bodrum'da kıyıya vuran 3 yaşındaki Aylan bebek için yazdığın gazetenin kaynak aldığı trolleri incele ya da görüntüsüne bile bakmaya dayanamadığımız Aylan ve diğer Suriyeli mülteciler için aşağıdaki şu satırları kaleme alan insan müsveddelerine bir çift laf et. Kıyıya vurmasaydı parka... Büyüyünce belki kızıma tecavüz edecekti. Ağzını açamazsın. İddiaya bile girerim. Çünkü yıllardır muhafazakar mahalleye yakın durduğunu söylediğin halde yazmakta beis görmediğin o gazetenin bizzat kendisi troll olmuş. Daha 2 gün önce eski genel yayın yönetmenin ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanına katil dedi. Sanki Suriyeli mülteciler için o hedef gösteren manşetleri başkası atmış gibi.
Koca adamsın. Hukuk falan da biliyorsun üstelik. Sence Twitter'da şurada burada siyasetçilerin ailelerinin namusuyla uğraşan CHP'li vekillere ahlaksız diyen troll çocuklar mı siyasetin en büyük sorunu? Yoksa basılı olarak da çıkan bir gazetenin yazarının ülkenin cumhurbaşkanını bir isteri krizi sonunda katil ilan etmesi ya da başka bir yazarın Erdoğan'ı götürür çöpün kenarında vururlar demesi mi? Gazete görmek istiyorsanız. Ha bu arada yukarıda sözünü ettiğim eski yayın yönetmeniniz kaçmış. Muhtemelen patronunun teknesinde kendisine gelen küfürleri okuyup tatmin olmayı planlıyordur. Okumuştur ama bir zahmet illeti ver kendisine. Hani size gazete yapmayı öğreteyim diyerek sallandığı dallardan sağa sola afra tafra yapıyordu ya. Bak, Basın İzleme Araştırmaları Komitesi BİAK yeni raporunu yayınlamış. Verilere göre gazete okurluğu son bir yılda %10 düşerken Sabah %5'lik artış gösterdi. Turkuaz grubunun amiral gemisi her gün 1.362.000 kişiye ulaşıyor. Sizin çoktan jilet olmaya çekilmiş amiral gemisinin hali nice tavşan kardeş. Melih Altınok, Sabah.